Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu özellikle çekmek istedim. Çünkü benim büyük bir sorunum olan tavandaki bu küfleri hiçbir şekilde yok edemiyordum. Şöyle bir sistem buldum. Şimdi hep beraber deneyelim. Elimdeki fısfısla şöyle bakın şu bölgeye sıkıyorum. Şimdi hep beraber bekleyelim. Silmiyorum. Bakın. Özellikle videoyu durdurmuyorum ki ne kadar sürede beklediğimizi, nasıl bir görüntü oluştuğunu hep beraber bakalım. Şu köşe de aynı bu şekildeydi. Denedim. Silmek yok. Özellikle banyolarda sürekli bu sorunu yaşıyorum. Eminim çoğu insan da aynı sıkıntıyı çekiyordur. Boya yapıyoruz. Yine aynı sorun. Bu çok kolay bir çözüm. Videonun sonunda size sıktığım ürünü göstereceğim. Hepimizin evinde olan bir ürün. Müthiş bir sonuç veriyor. Şimdi bekleyelim biraz. Yaklaşık 2 dakika bir süre oldu. Tabii biraz kokusu var. Maskeyle yapmakta fayda var. Bakın yok olmaya başladı. Hiçbir şekilde müdahalemiz yok.
Beklemek istemiyorsanız ileriye doğru alabilirsiniz videoyu. Sonucu daha çabuk görürsünüz. Ama şu an her aşamasını çekmek istedim. Yavaş yavaş yok olmaya başladı, görüyorsunuz. Sonuç aynı alttaki gibi olacak. Şu an biraz ışıktan dolayı karanlık gibi gözüküyor ama inanın yeni boyanmış gibi bembeyaz. Yaklaşık 4 dakika oldu. Bakın. Yavaş yavaş oluşan damlacıklar gidiyor. Hiçbir siyah nokta kalmıyor. Kullandığım ürüne inanamayacaksınız. Bu zamana kadar niye denemedik diye düşüneceksiniz. Ki ben düşündüm. Şu an buharlaşma başladı.
Bu arada isterseniz size kullandığım ürünü artık açıklayayım. Arkadaşlar, bildiğiniz evde boş kalan bir böyle fısfıslı bir ürününüzü içerisine çamaşır suyunu koyuyoruz. Biraz sulandırıyoruz. Tabii çamaşır suyunun yoğunluğuna bağlı. Sonra sıkıyoruz. Bu kadar basit. Yok olmak üzereler artık. Yaklaşık 6,5 dakika oldu. İnanın şu köşelere bakın. Sıktığım bölüme bakın. Evet, yavaş yavaş yok olmaya başladı. Sanırım bir dakika içerisinde yok olur. Biraz daha yakınlaştıralım. Bakın. Yapılmış yerle arasındaki farkı görün. Hepimizin evinde olan bir ürün. Çamaşır suyu. Bu sorunumuza da çözüm oldu gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, artık sona geldik bence. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bu tamamen yok olacak. Kolay gelsin.